Evet, biz şimdi çıktık. Ee, balık yemeye gidiyoruz.
Ya bu var ya, cimcime cimcime bunu ben boğacağım.
Nurgül abla, Arif abi, Erkan, ben. Bir de Tanem.
Eğlendin mi? He?
Baba tekrar öyle zıplattır bizi.
Ben zıplatamam, araba zıplıyor.
Öyle yok, her zaman olmuyor.
Ben zıplatamıyorum.
<laughs> Araba zıplıyor.
Ne?
Ben zıplatamıyorum ki öyle.
E nasıl yaptın?
Kahve, oğlum bu kahve ne?
Seveceğim.
O benim.
Alkol kullanmadığı için.
Oo.
Ben alkol almıyorum ki.
Az önce nasıl yaptın?
<laughs>
Seveceğim, biz onu uykuyu başına alıyoruz.
Öyle mi?
Az önce nasıl yaptın?
<laughs>
Araba zıpladı, ben yapmadım.
Ha.
Açtın mı bunu? Açma kalsın.
Arif git yürü.
Aa!
Arif git yürü.
Bir de saklıyor ya. <laughs>
Arif gel. Buyurun.
Biz her zamanki balık yerimize geldik. Burası e, hem uygun hem de çok lezzetli balığı.
Merhaba.
Ne buldun orada?
Ay,
Doğal taş, doğal taş diyor.
Haydi.
Taş hastalığı vurdu. Merhaba.
sen gelme ya. Gel ya.
Yukarı Nurgül abla. Bizim yerimiz burası.
Biz kaç, iki, dört, beş.
Neye buna mı? Yok, bunda tuz yok. Balığımız geldi. Sana diyor biber de koydum, benim için yiyeceksin. <laughs>
Buna da biber koyalım.
Yok.
Bakayım.
Ha, güzel çıkmış.
Bakayım.
Ay, bana da koyacak mısın?
Hava çekti.
Yok, koyacağım tabii ki. Bekle, şu şeyi alamadım ya. Şu en büyüğünü alayım.
E sen de oğlum işte.
Efendim?
Aldım ya.
E sen de işte.
Büyük bir ihtimalle orada.
Hani sana en büyüğünü.
Teşekkür ederim. Sarımsak da istiyorum ben.
Hı?
Kaç tane? Dur alacağım, az bir tane alayım. Herkese tuzu ben koyacağım.
Uçu geçeceğim.
Teşekkür ederim.
Sen yemek yemedin.
Ne demektir?
<laughs>
Tanemciğim servisimi hazırladı. Ben de ona hazırladım burada.
Tuz biraz. Tuz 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 tuz.
Tuz burada.
Anne sana tuz dökeyim. Yeter.
Tamam.
Değil mi? Babama da koyacağım.
Yavaş.
Bak.
Oo, on numara.
Oo, ısınalım şimdi.
Her şey oraya. Seviyorum otuz çıkmaz.
<laughs>
Isınalım.
Ben de ben çıkarım şimdi bu iş.
Çaylarımız da geldi.
Ay çok sıcaktı.
Çok mu sıcaktı?
Bak bak. Değil mi? Evet arkadaşlar, ben şimdi doğal taşlarımı gösteriyorum. Bir tane şöyle bir doğal taşım.
Beraber. Şöyle de hepsi öyle tek tek gösterilmiyor anneciğim.
Olsun olsun.
Hayır, o zaman video oluyorsun. Çok uzun oluyor.
Şöyle.
Wow. Doğal taşların harika.
Bence doğal taşı istedim. Özellikle bu doğal taş.
Tamam, çay var, dikkat et.
Artık yaz geldi. Donacak yapacağız yatakta. <laughs> Yaz geldi. Bıcı bıcı bıcı.
Havuzlarda yüzeceğim. Ama ben yüzmeyi unutmuşum.
Evet. Hayır yüzemezsin. Denizde boğulursun.
Yok havuzda.
Havuzda.
Havuzda boğulma.
Şimdi çıktık, gidiyoruz. Yemeğimizi yedik.
Bu ne?
Affetmeyin.
Başka ne var?
Yok abi, belki tabii bak, bir, say. İki, üç, dört.
Ya.
Şey.
Ya.
Aha. Parayı kırdı, parasını.
Kırmadım.
Kırdı, parasını kırdı.
Yoksa
Ama ben sen nasıl yapayım?
Abi iki dakika. Yirmi.
Tanem şu an ders yapıyor.
Dur. Yirmiden yirmi. Ya, tamam yapacağım. Yirmi. Yirmi, on dokuz, on bir. Armut.
Bugün ben e, Aksu Hastanesi'ne gittim e, araştırmaya. E, beni çağırmışlardı adli tıp olarak da. E, geçen sene biliyorsunuz e, yanmıştım. Onunla ilgili e, tekrar muayene olmam gerekiyordu. E, Ankara'dan bu şekilde istemişler. Muayenem oldu. E, fotoğraf gönderildi. E, dosyalar verildi. Artık sonucu ne olacak bilmiyorum.
Anne.
Tabii ki e, o zamana kadar efendim
Anne. Bu şey çıkarma mı toplama mı?
hangisi? Okumam lazım.
Portakal, elma ve kivi alan bir kişi kaç lira ödemesi gerekiyor?
Bu doğru değil mi?
Hepsini toplayacaksın.
Anne bu... Anne!
Evet, şu an etim taşıyor.
Anne o ne?
Et var kızım burada. Erkan'dan evet, güveç istedim. Nurgül abla da güveç varmış sağ olsun. E, o kullanmıyormuş.
Anne bu iki tane mi?
Ben de güveçte yapılan hı hı, güveçte yapılan e, yemekleri çok seviyorum.
Çıkarma.
E, fırına verdi güveci, yağladı.
Çıkarma mı?
Toplayacaksın. E, fırına verdi güveci. Bakalım bugün getirecek herhalde. Ben de nohut yapmayı düşünüyorum. Etli nohut yapmayı düşünüyorum. E, o şekilde bugün hastanede geçti günüm. Onları çekmedim. E, o an efendim.
Şimdi ne yapacağım dokuzdan? Dokuz.
Mercimek çorbam var. E, etim pişiyor. Burada da dolmam. Güveçim geldi. Bu fırınlandı. E, yağlandı, fırınlandı. Sabırsızlanıyorum. Bunun için de işte nohut yapacağım.
Ekranlarınızda sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek umuduyla. Sağ olun.
Tanem dondurma istedi. Şimdi dondurma. Dur kızım. Yemeğe gidiyoruz. Az şimdi <laughs> ne kadar mutlu.
Arkadaşlar bakın böyle böyle. Anne takımımızı göstereyim. Ama benim kafamda taç var. Sadece çorabımız aynı değil. Bir de onda makyaj var.
Abi
Tam şura.
Neresi? Tam karşısı. Evet. Bizim bu evin oraya dondurmacı açıldı.
Açık.
Ne oldu?
Açık.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Yürüyerek mi gideceğiz?
Evet, yakın ya.
Arabayla gideceğiz şimdi. Açılmış vallahi billahi açık.
Evet, açılmış değil mi?
Evet bak bak. Bak yalan söylemiyorum. Şimdi be, benim dediğimi anladın değil mi? Bak yalan söylemiyorum. Ama hep kapmış her yerimizi.
Yerimiz daha yok ki.
Ama çöp kutusu bu. Aa, orada var ya.
O altı dondurmanın e, dondurması çok güzel oluyor. Tam da bizim evimizin karşısına açıldı. Burası daha yeni. Sanırım iki gün oluyor aktifleşeli.
Siparişlerimizi verdik.
Keşke vurmasaydın ama. O senin tanıdığın mı?
Konsepti çok güzel olmuş.
Baba ortam çok güzel.
Gelmiyor.
Ortam çok güzel.
Ortamı beğendin mi?
Evet.
Evet, konsept güzel olmuş değil mi?
İyi ki de yapmışlar burayı.
Evet, konsepti hoş olmuş, güzel olmuş.
Çok yakın bir yer. Evet çok iyi.
Afiyet olsun.
İnternet göndersene teşekkürler.
Benim internetim hiç yok kızım.
Baba internet göndersene. Doğru, doğru mu?
Kurbağalar kurbağa.
Ha.
Minik değişik bir şey. Ben sana gösteririm.
Tamam.
Sadece böyle kafaları oluyor. Bir de hafif kuyruk oluyor küçücük.
Tamam. Baba anne bir şey diyeceğim. Bir, bir tane de böyle bir değişik bir şey vardı. Yengeç.
Hı hı. Dondurmamızı yedik şimdi.
Bak kafası daireli.
Eve gidiyoruz. Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama böyle şeyleri var.
Neyleri?
Yapışkan bir şeyleri var.
Neyi o acaba?
Ay yengeç ama başka bir yengeç. Değişik bir yengeç yazarsan çıkar.
Hı, tamam.
Ama o kurbağayı göstereceksin ilk. Tamam.
Tamam. Dondurmamızı yedik geldik. Ben şimdi e, güveci çok merak ediyorum. E, ilk defa şu an güveci kullanacağım. E, etimi zaten pişirmiştim. Nohutum da buzluktaydı. Kavurdum. E, soğanımı, biberimi. Ben biberleri bu şekilde seviyorum. Bu piştikten sonra güveçimi atacağım. Nohutumu güveçime koydum. Şimdi bunu fırına. Herkes yattı. E, şu an saat on bir. E, bizim evde herkes erkenden uyudu. Ben e, fırındakinin pişmesini bekliyorum. Burada vedamı edeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.